Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün yine ölü köy toplama serimize devam ediyoruz. Ee, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmında belirtin. Hemen ilk köyümüz olan D D ile başlayalım. Ee, hemen size kalan oyunlarını göstereyim. Kalan oyunlarında dört bin puanı yaptım. Ee, mahalle adında bir kalan da yaptım. iki üç hesabımda. Ee, tüm saldırıları tamamladım. Şu anlık kırk dördüncü sıradayım. Direkt elektro gir yaptığım için pek bir önemsemedim aslında. Hani sıfır aldı, aldıklarım bile var. Şöyle iki saldırı arka arkaymış hatta. Pek önemsemedim onları. Ee, başka şimdi hemen bizim şu düzene geçelim. Bugün aslında video çekmemin nedeni şu laboratuvarı basabilecek düzeye gelmem aslında. Bir seriye başladığımızda bunun deposu dokuz on milyondu. Artık on üç milyon oldu ve ilk laboratuvar yükseltmemi yaptım. İçine girebilir miyim bilmiyorum daha. Hani içinde bir şey yükseltebilir miyim, asker falan. Ayrıca burası da bitti. Burada kalan kalesi pastası da kalmış. Onu diğer hafta kullanırım hani son gününe kadar. Burada üçlüsünü de alabilirim ama kalsın onlar şimdilik. İnşaatçı ve ganimet miktarına göre alacağım. Ee, dokuz milyon altınım var, yüz bin kara iksirim var. Bu hesap için bayağı fazla bunlar. Hani şey diyebilirsiniz, belediye binası on altı için nasıl az? Şöyle göstereyim size. Şu an benim yükseltmem gereken cehennem kuleleri ile sekiz milyon, altı milyon, on bir milyon kaya sıçar. Bunu yükseltmem zaten. Max hani buna göre. Bunu yükseltirim önce. Ee, hemen şampiyonu mu vereyim? Şampiyonu versem kraliçe basabiliyor muyum? yüz yedi, yüz iki. beş bin kara iksir lazım bana. Şuradan aslında alabilir miyim acaba? Şöyle dışarıda iki yüz sonda bulursam bin tane kara iksir olmaz. beş bin oldu. yedi yüz elli var. Nerede diğerleri? Şuna bir tane koyup şuna şöyle iki tane koysam. Bir tane de buna. Şuradan da alacağım. Şöyle direkt. Onu almaya yönelik sadece. Hemen şöyle koydum. Hepsini spamladım buraya. Şunları hepsini indireyim. Rahatsızlık çıkarmasın bana. Öfkeyi de koydum buraya. Zaten beleş sürede beklemiyoruz. Hadi kral. Aldık beş yüz tamam. yüz yedi bin oldu. Benim için sıkıntı yok. Şöyle rahatlıkça iki tane kahraman da bastım. Bunlar da benim için önemli artık. Ekipmanlara bakıyorum. altı bin tane olmuş. yedi yüz tane mor cevherim olmuş.
Koruyucuya önem vereceğim aslında, koruyucu. Şöyle bastım basabileceğim kadar. Ee, bunu bassaymışım daha iyiymiş aslında ya. Neyse kalsın o zaman. Kaç tane kaldı ki aslında? Mor cevher de birikir. O birikene kadar tam onu basacağım artık. Daha aynayı da basmam birikiyormuş. Ha yok, ayna tamam. Ee, sonra ne yapalım? Parayı harcıyorum peki. Parayı nerede harcayabilirim? Aslında şu top okçulara biraz ara verip, çünkü şu an şunlardan daha önemli işlerimiz var. Asıl olan savunmalar yükseltme mi yoksa onlara mı yatırım yapsam? Hazır param bolken ben bir tane basacağım şundan ya. altı yedi yapamam da beşe altı yaparım. Sonra bir tane de okçu kulesi bastım. Kaldı laboratuvar. Şimdi iki buçuk milyon alsam üç milyonum olacak. Geri kalanı tamamlarız. üç milyona bir şey yapab- yapabilir miyim? Düzgün bir şey basılmıyor gibi. Depolardan devam mı o zaman? Aynen. iki yüz elli bin. iki yüz yirmi beş bin şunu basacağım. İnşaatçı kalmadı doğru ya lan. Ben diyorum niye basmıyorum bunu? Beyin yanıyor. Burada yirmi bin karakter var. Aslında bu güzel oldu. Sonra güzel oldu da asker yok basılacak. Şu deprem bitsin. Maksat çalışsam ganimet kasana kadar. Boşta durmasın. Bu hep beni al diye yalvarıyor da şu an almayacağım. Tamam. Sonra duvar da basabilirmişim ha. Onu basmadan önce. Zaten on bir saat sonra bitiyor. Etkinlik olarak ayarladım ve çıktım. Bunlara düzen getirmem gerekiyor da şunlar olmadığı için düzenler gelmiyor. Bunları bittikten sonra düzen getireceğim. İkinci köyümüze gidelim. Ee, diğer köyleri çekmiyorum şu anda çünkü onları da birkaç tane köyde yükseltme videosu hazırlıyorum. Hani ganimet falan kasıyorum. Ayın yirmi dokuzunda ve otuzunda şu ödüller de geliyor ya. Onunla alakalı güzel bir yükseltme videosu planlıyorum. Umarım çekebilecek düzeye gelirim. Şöyle size bir spoiler, spoiler vermiş olduk. Bakalım. yüz elli beş tane var ama daha bunları harcayacak yer yok. Onlar bir iki dursun. Şimdi bunda biraz daha az ganimet olduğu için bunu basamayacağım. on dört milyon deposu var da ganimet yok. on, on üç milyon burada da var. Bir saldırı da yapabilirim. Peki burası? iki yüz on puana ihtiyacım var benim. İnşaatçı yükseltmesi yapalım hemen. Bir adet top yükselttim.
Bastım bunu. yüz puan daha geldi. iki milyon altın oldu. Onu da aldım. yüz on puana ihtiyacım var. beş tane başkent diyor aslında, onu da yapabilirim de. Videodayım. Şunu yapacağım. Ama yüz, yüz on puana ihtiyacım var şu. Şu çok güzel oldu. Oyunu topu iptal edelim. Boş ver topu şimdi. Sıra seçtim. Tat dedim. Yükselmemiş. Sıra seçtim. Pat dedim. Olmadı. Sıra seçtim. Yükseldi ve iki milyon iksirim geldi. Sonra kaç milyonum oldu? dokuz. Buradan iki buçuk daha aldım. on bir nokta sekiz. Kaldı bir nokta iki. Pasta falan yok değil mi? Mecbur madalya mı harcayacağım? Aynen. Zaten bugün video çektiğim gün cuma. Zaten aha baskınlar başladı yani gelir yakında. İki dondurma alıp bir yıldırım alsam daha mantıklı. Şöyle saldıralım. Pek sanmıyorum güzel ganimet alabileceğimi bu bunların seviyeleri yüzünden ama deneyelim. Aynen. İki tanesini tek yıkabiliyorum. Ha bunu yıktık. E, az önceki niye yıkılmadı? Ben yine bir şeyler yapmışım büyük. Ha bunlar on dört. Keşke bunu yıksaydık. Neyse. Şuradan da alacağım tam hapis götürünün arkasından. Şöyle zevkini koyma şimdi. Biraz koruyucu ilerledikten sonra kralla kraliçeyi şu iksir deposuna yönelik saldıracağım. Bayağı tersten oldu. Hemen koruyucu özelliğini kullandım. Çoklu cehennemi dondurdum. Şurayı da dondurdum. Yetiş yetiş yetişemedi. Şaşırmadı. Koruyucunun özelliği çok kısa sürüyor. Çık geri yapacağım. Umarım bir saldırıya daha ihtiyaç duymam diyeceğim de illa ki duyarız. bir milyon geliyor. bir nokta ikiye ihtiyacım vardı. on iki nokta yedi aynen. İhtiyacım var bir saldırıya da. Yapalım. Güzel oldu bu. iki üç tane yıldırımla hallederiz şurayı. Şuraya tam ortaya koysam üç dediğinde on iki nokta yedi. Wow. Tüm ganimet o zaman depolarda mı ya? Bir dakika, diğerleriyle şey alacağım ben. Belediyeyi de almam gerekiyor anlaşılan. Belediyeyi de alalım. Hazır gelmişken. Şöyle şurayı öfkelendireyim ben. Ha gayret. Tamam. on üç nokta dört tamam. Yetti bana. Hemen basalım bunu da. Bunu da bastım. dokuz gün. Wow. Bayağı uzun sürecek. iki üç video gelir o bitene kadar. Şunu topladım yine. Ee, bununla ne alabilirim ki? yüz kırk tane. Ganimet alırım son gün büyük ihtimalle.
Sonra yüz yirmi bin kara iksir, yine bunu da kahraman basacağım. bir, iki. yirmi bin kara iksirim de arttı, o da kalsın o zaman. Ekipmanlara bakıyorum, bunda bir şey yok. Mor cevherde takılı olan bu var. Ama bunun da on tane yıldız cevhere ihtiyacı var. Elimde yok şu anlık. Şunu basayım ben ya. Şöyle bunu bastım biraz. Bunu da biraz basayım. Tamam. Başka ne var? dokuz nokta iki milyon altınım var. İki inşaatçım kaldı. Yine bunda da cehennem basacağım ama dört milyona basıyor bu. Şu basılsın o zaman. En düşüğü basalım. Sonra ne kaldı? Bir inşaatçım kaldı. O da beş milyon altın. Bunlar basılmıyor değil mi? Yok. Şunu bastım. Laboratuvar kaldı. dört milyon altınım kaldı. Şunu iptal edeceğim. beş milyon. Ee, dört nokta dört, üç nokta dört milyona full duvar basacağım. Duvarları değmiş ha. Şöyle üç, üç nokta ikiye basayım. altmış dört tane. Daha bastık. Yavaş yavaş köyler adam olacak inşallah. Şubat ayına kadar güzel bir seviye elde edersek hani altın bilet almayı düşünüyorum da Şubat ayında. Ocak'ta almam çok erken. Şubat'ta alabilirim daha, bilmiyorum. Ee, buradan ne gelebilir ki? dört yüz bin iksirim var. Sonra buraya bakıyorum. Hiçbir şey basılmıyor. Depreme basalım bunda da. Sonra burada grev falan. Şunu yapalım. Ne gelecek? Boş bir şey gelecek. Bankalar zaten dolmuş. Bugünlük videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlar kısmına oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa belirtebilirsiniz. Görüşürüz.